Antalya Kemer ilçesine bağlı Olimpos Dağı olarak da bilinen Tahtalı Dağı'nın Beycik tarafındaki Emzikli Çeşme Yaylası'ndan başladığım günübirlik 15 kilometrelik trekking parkurumun yaklaşık 1850 metreleri harikulade, fevkalade kar manzaralarıyla adeta büyüleyici bir atmosferi andırdı. Bu kış çok güzel yağan kar, 2 gün önceki ayazla beraber mükemmel bir kıvama gelmiş ve 1 metre yoğun bir kar kalınlığına rağmen hiçbir şekilde batmadan sanki buzun üzerine ilerlermiş gibi muhteşem bir yürüyüş olanağı sundu. Çukur Yayla'da da çok güzel ambiyanslar yakaladım ve sizleri video ile baş başa bırakıyorum.
İngiliz arkadaşımız Steve. Hi Steve. Steve'le beraber yemek yemek varmış bu köhne yerde. Daha yeni tanıştık. O da yarın Tahtapı'ya çıkacakmış. Tek başına. Bu akşam misafirlerimiz çılgın yabancılar. İngiliz, Alman, Ukrayna, Russian, <laughs> Bunlar gece bir saatte zirve yapmış gelmişler ya. <laughs>